Günaydın. Kastamonu Çankırı Karayolu üzerinde Zafer Partisi'nin yürüyüşü devam ediyor. Marşlar eşliğinde. Evet, Zafer Partililer geçiyorlar şimdi. Görüyorsunuz. Ankara'ya kadar bu yürüyüş devam edecek. Ve Ankara'da Anıtkabir'de sona erecek. Evet, size de bu yürüyüşe katılmanızı bekliyoruz. Hep birlikte buradan Ankara'ya, Anıtkabir'e yürüyelim. Nasıl katılabilirsiniz? Evet, nasıl katılabilirsiniz? Tweet'te hangi noktalarda akşam konakladığımızı, sabah hangi noktadan hareket ettiğimizi paylaştım. Twitter hesabıma girerseniz göreceksiniz. Oradaki hareket noktalarını esas alın lütfen ve bize ulaşın. Genel merkeze ulaşıp oradan da ayrıca bilgi alabilirsiniz. Uyku tulumunuzu, Türk bayrağınızı ve bir günlük, iki günlük azığınızı alın, gelin birlikte yürüyelim. Evet, İstiklal yolunda yürüyüşümüz devam ediyor. Şerife bacıların yürüdüğü ve şehit olduğu yol, Türk İstiklal Harbi'nin lojistik ana damarlarından birisi. İnebolu'dan Ankara'ya uzanan bu yolda sevk edilen cephaneler ve silahlar daha sonra Sakarya'ya ve Dumlupınar'a, Kocatepe'ye taşındı ve zaferi getirdi. Şimdi bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra ilk kez, yani yüz bir sene sonra ilk kez aynı mesafeyi biz de atalarımızın izinde yürüyerek Anıtkabir'e doğru ilerliyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutluyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk.
Tekrar görüşmek dileğiyle bütün izleyenlere ve izleyecek olanlara Zafer Partisi'nin sevgilerini sunuyorum. Zafer Partisi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğinden taviz vermeden yüz sene sonra ülkemize yönelik örtülü istilayla Türk milletinin elinden vatanını almaya çalışan stratejik göç mühendisliğine karşı Türk milletinin son savunma hattı olduğunun bilincinde direniyor ve direnmeye devam edecek. Size söz veriyoruz. Zafer Partisi'ne hangi saldırıları yaparlarsa yapsınlar, ne kadar alçakça iftiralarla saldırırsa saldırsınlar, sarayın trolleri bir yandan, sarı muhalefetin trolleri diğer yandan, ilkesiz siyasetçilerin trolleri bir yandan, Türk halkına karşı sorumluluk taşımayan ihaleci siyasetin karşısında ihale için değil, vatan için siyaset yapan, vatan için mücadele eden Zafer Partisi kadroları Türk milletinden aldıkları güçle, Türk gençliğinden aldıkları güçle direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Zafer Türk milletinin olacak.